Nice. Nice chick. Oh, what are, if I give you some money? Oh, nice. Anladım. Pezevenk karnıma vurdu.
Ben Kamil, 18 yaşındayım. Oturuyorum. Aleykümselam. Müslüman.
Varsa yiyen, yüzüğü yiyen varsa gelsin. Ha, şu telefonu tutsana bir. İyi, çek çek çek.
Büzüğü yiyen geliyor abi.
Gel lan. Gel. Tamam lan. Tamam, şunu alsana.
Soyunuyor.
Bal yedi bu adam dün akşam.
Aha. Açıyorum açıyorum.
Aa.
Tabii tamam. Sarhoş gücü var bunda.
Ulan <laughs> o masayı kırarsınız var ya, 5000 TL fitil fitil getirirler.
Ben size bir şey diyeyim mi? Benim sadece 250 liram var yani, onu söyleyeyim.
Tamamdır kanka. Halledebiliriz.
Benim de gibi yap.
I give him some money. I gave him some money. I gave him some money.
Allah!
Allah.
Allah! Allah!
Bunlar var ya.
Allah forever.
Kamil sen bari o fotoğrafın içinde olma ya. Yeter yani.
İnanılmaz.
Yoruldum kanka.
Yarın diyecekler ki ne oldu? Neden ağrıyor? Neden acıyor?
Abi uykum geldi ya.
Niye soyundun sen ya?
Buraya gelsin dedi.
Hadi tamam koyayım ya. Uykum vardı, geç abi şuraya.
Pezevenk suratıma vurdu.
Kamil sen şunu al gel benim yanıma ya, boş ver.
Şimdi hiç uyumaz kanka.
Yok yok.
Sen buraya
Uyumasın ya, kimse uyumasın ama.
Tamam, ben uyumuyorum zaten.